Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sıradaki parçamızın ismi Sürgün. Kürtçe ismi de Brindarım olarak biliniyor. Yine çok kısa ve basit bir parça olacak. Şimdi ikiye bölerek anlatmaya çalışacağım. İlk bölümün ilk notası do. Do notasıyla başlıyoruz. Fakat burada ilk do'muz noktalı ve dörtlük bir do olduğu için bir uzun vuruşumuz var. Do diyoruz. Sonra tekrar do, re, mi, do. Buradaki do'muz da uzun. Do, si, la. Burada röpriz olduğu için iki kere çalacağız. Do, do, re, mi, do, do, si, la. Si, do, re, do, re, mi, do, do, si, la. Si, do, si, si, re, do, si, la, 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 la. Burada ilk la'mızı tam vuruş yapıyoruz. Sonrasında diğer la'larda üst vuruşlarımız hepsi üst boş tel olarak geçecek. La, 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 la. Şimdi bu kısmı tekrar alıyorum en baştan. Do, do, re, mi, do, do, si, la, do, do, re, mi, do, do, si, la, si, do, re, do, re, mi, do, do, si, la, si, do, si, si, re, do, si, la, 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 la. İkinci kısımda re notasıyla başlıyoruz. Noktalı olduğu için ilk re'miz uzun olacak. Re, re, do, si, do, do, si, la, si, si, la, sol, la, si, do, re, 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 do, si, do, do, si, la, si, si, la, sol, la, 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 la. Burada röpriz var. Bu kısmı tekrar dönüyoruz. Re, re, do, si, do, do, si, la, si, si, la, sol, la, si, do, re, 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 do, si, do, do, si, la, si, si, la, sol, la, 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 la.
Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.